Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tom ikide kutu açılımı yapacağız. Bakın on seviye oldum. yirmi tane uçağım var. Ve e, pasta geldi bakın. O zaman başlayalım isterseniz. E, bütün hepsini açmayacağım. on tanesini açacağım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada önce şuradan oyun oynayalım ya. Hepsini de açabilirim. Hmm. Bunu bu arada ben öğrendim. Basılı tutuyorsunuz, şişiyor. Böyleymiş bu oyun. Ee, şey dedi öbür Enes de. Bakın ben böyle yapıyorum. Ama şöyle basılı tutunca büyü oluyormuş. Unutmuşum ya da şey bilmiyorum ben bunu. Bakın arkadaşlar, bu arada ben bunu e, rekor kırdım. Patlıyordu. Ha, patlıyordu. Şuraya da yapalım küçük. Tamam. Şimdi aa, patladık ya. Şöyle bas bas. Bas balonu. Aa, patlattık. Tamam. Son bir canımız var. Aa, o da gitti. Olsun. Neyse, kutuları açmaya başlayalım. Ama bir şey yapacağım. Aa, bu. Bakın çok. Bu ne? Bu arada söylemeyi unuttum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bak. Bunu sevmiyorum. Bunu seviyorum. Neyse. Yeter. Doldu zaten. Uçak açılımı başlasın. Şimdi bu videoya on, on like gelirse onunu daha açacağım. on tanesini açacağım şimdilik. Bakın arkadaşlar. Ee, bunlardan ne alayım? Şunu alayım.
Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar açtım. Meyve. Hmm, iyi. Tıraş kötüyüm. Onu boş verin. Ya beş lira az ama. Çok para istiyor. Bunlar önemli değil. Oha! Çok güzel. Seç. Çok iyi. Çok çok iyi. Bin uçağı. Hmm. Bu sefer de şu sahile gidelim. Bu arada sahilden çok güzel şeyler çıkıyor bak. Ben açmıştım. Bakın karpuz çıktı. Karpuz çok güzel. Tamam. Aha bu da güzel. Ha o, evet bak bakın ya. Şey e, sahil daha iyi hepsinden. Baksanıza. Ben daha demin şeye gittim öbür yere. E, beş lira veriliyor. Hangisine gitsek hangisine? Şun, ya şundadır ya bundadır. Sallıyorum bundadır. Bu çıktı. Sahil mi e, şato mu yaptım yani. Güzel. Hadi e, dans ver. Çok kötü. beş lira ya. Bu çok kötü ya. yirmi beş tane. Bir şey yaramıyor ki. Bu ne ya? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama bakalım yiyecek mi o? Oh, yiyeceğimiz de oldu. O yiyecekmiş o. Hadi bir daha binelim, oyun oynayalım azıcık. Bu videoya on like gelirse on tanesini de açacağım bu arada. Sahil mi şato mu yapacağım? Ya şundadır ya bunda. Benim seçtiğim bundadır dır dır. E, matematikten yüz almadım. Dım dım. Bu çıktı. Sahil çıktı. Bu arada sallıyorum, sonra yoruma yazmayın. Matematikten yüz almadım diye bir şey yok. E, sallıyorum şeyi, şarkıyı. Bu ne? Ha, bakın çok güzel sahil ya. Oha. Bir sürü. Hadi para on lira, of be. Paramız çoğaldı. Bu ne ya? Oha, bu ne? Bunun ne olduğuna bakacağım. Dene. Ha, bu mu? Seç.
Devam ediyorum. Arkadaşlar bu arada arada durduracağım. Sonra bir bakıp uçak eksilmiş diye şey yapmayın bu arada. Çünkü ses gelirse uçağı açtığım yeri keseceğim. Bu delirmiş mi? Neyse oyun oynayalım. Hmm. Ee, yuvarlanan topu oynadım arkadaşlar ben bu arada. Oynamamıştım hatırlarsanız. Çok e, büyük para topladım valla. Bayağı çok. Arkadaşlar bu arada e, yorumlara yazın. Oyun videoları atıyorum ama belki bir ay sonra vlog falan atarım. Çünkü ama köye gideceğim. O yüzden bir aylığına falan vlog atabilirim. Oyun da, videosu da atarım. Arada bir vlog çekerim ama İstanbul'a geldiğimde tekrardan vlog çekmem. Burada hiçbir şey yok. Aha. Evet, şuradan gidelim. Şuradan. Kayıp küçül. Şunu al. Tamam, çok iyi. Dev gibi olacağım ya. Aha, küçüldüm. Hızlandık bayağı. Hızlan hızlan. Bayağı hızlanacağız. Daha güzel olur. Hızlandı, hızlanmayı seçeceğim ben artık. Hızlanma gelsin hadi hadi. Son hızdayız bence. Gelmiyor çünkü. beş yüz metre açtık. Ben gidelim. Şuradan. Bu arada durdurdum. Kestim arayı. Montajla keseceğim. Belki ses gelmiş olabilir. Buradan böyle. Can. Ne oldu? Hayır, canım gitti. Aa, bir daha gitti. Vallahi bayağı para yaptım ama. Oha. Tamamdır. Öldük öldük. Şimdi uçağa binelim.
on beş bin on şey ne diyelim? Şöyle yapalım. Sahilden başlasam. Şatodan başlıyorum. Oyuncu Enes Nes Nes. Sağ, şey çato çıktı. Şato. Oo, çok iyi. Yemeğim de oldu. Tamam, müzik. Çok güzel müzik. beş lira kötü. Hmm. Aa, bu ne? Ha, boyayalım. Şununla şöyle kırmızıya boyayalım. Tamam. Şimdi mavi gökyüzüne yapalım şöyle. Açık mavi. Tamam. Mantarın sapı hangi renk olur? Neyse yaparım. <coughs> Şunu da boyayalım. Yeşil. Şöyle. Şurayı da boyadık mı? Bitmek üzere. Yeri de boya. Burası su. Burası da kayalar. Tamam, bitecek şimdi. Hmm. Ne olur? Ne olsun? Tamam. Güzel. Arkadaşlar e, bir şey söylemem gerek. Şu anda ben e, Tom'da değilim, evet. Çünkü sorun oldu. O kutuları başka zaman açacağız. Bay bay.